Dostlarım merhaba, Ruby'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun zamandır yoktuk. Ee, o yüzden bir önceki bölümü izleyen arkadaşlarımız bilir. Aytaşı piyasası yükselene kadar e, bayağı bir ticaret yapacağız. Zaten Aytaşı piyasası yükseldiğinde de bu çarı hidralık dizeceğimiz için yani bayağı bir süre ticaret, item kovalama şeklinde olacak. Şimdi bizim e, en son biliyorsunuz bir tane pazar kurmuştuk. Hatta o pazardaki parayı çekmiştik. yetmiş beş wonluk e, kralı yakaladan altın kral ganimeti falan sattık, gümüş kral. E, şimdi ben diğer çardan bunu aktardım. Dedim ki hani belli değildir hangi çarda pazar kuracağım. Dedim ki zaten bu çarımızı dizeceğiz. Bu çarla şimdilik kasmayla masmayla bir işimiz yok. Şimdilik ticaretlerimizi bu çarda yapalım. E, daha çok bu çarlarda online oluruz. E, bir de zaten söylemiştim, eğer element attırmak isteyen arkadaşlar oyun içinde bana yazabilir. Eğer oyun içinde ulaşamazsa yorumlar kısmına falan e, eğer e, şey mesaj bırakırlarsa ben e, geri dönüş yaparım muhakkak. Şimdi yetmiş beş won'umuz vardı. Ben parayı dönüştürmemek adına, hani uğraşmamak adına şöyle altı tane kupon aldım. Yani şu altmış dokuz artı altı hep kuponu yetmiş beş won yapıyor. Zaten şey açacağız. E, premium market açacağız. Bunlarla bir açalım. Bakalım çok kötü çıkarsa belki devam ederiz ama idarelik böyle on beş gün falan olursa daha fazla açmayız. Hani en azından won'umuz az. Bizi, bizi ira-, idare eder. Zaten bunun deposunda da iki günlük falan var aşağı yukarı. Bakalım şöyle bir açalım premium. Şöyle kişisel premium tek tek açacağım. kırk saat fena değil. on iki saat. iki gün güzel. on iki saat. altmış saat. on iki saat. bir gün. altı saat. on iki saat. Şöyle bir kapataç yapayım. Şöyle bir haftalık falan verse bir tane çok güzel olur. altı saat. altı saat. Çok altı saat çıktı dostlar. Şöyle bakıyorum bir gün. altmış saat. Bir gün. Şöyle nesnemize bakalım toplamda kaç gün var. Bunları hemen çıkartalım, okuyalım. Yetmezse açmaya devam ederiz. Şöyle şunları indireyim. Başka da yok diye biliyorum. Aynen. Bunları bir okuyalım bakalım kaç günümüz olacak. Ya şöyle on on beş güne razıyım. Daha fazla hep kupon alıp harcamaktansa en azından bizi idare ettikten sonra, biraz ticaret yaptıktan sonra tekrar yenileriz. Önemli değil. Şöyle kalanları da açıyorum. Bir de pazarda iki tane kask gördüm ben şimdi. Onlara da bakacağız sizlerle beraber. Onları almayı düşünüyorum. Şöyle baktığımızda on sekiz gün üç saat yeterli. Bayağı bir süre bizi götürür. Şöyle biraz şu kasmadan çıkalım. Olduğumuz yerde durduğumuz için biraz kasıyor. Şöyle pazarda yüz levellik artı sekiz kasklarda. Öncelikle Ninja kaskıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ekipman, miğferler.
Şöyle baktığımda satılmadıysa beş won'a on beş rüzgar kask atmışlar. Artı sekiz. Bunların bakıyorum emsallerine. Ya bayağıdır da çok şey yapmıyorum, fiyatlara bakmıyorum falan ama hani biz bunu en kötü bir yedi won'dan satarız, iki won kar ederiz diye düşünüyorum. sekiz won'dan da satılır ama hani belki önüne falan atarlar, kırarlar. O zamana kadar biraz daha uygun kalsın, erkenden gitsin adına. yedi won'dan koyalım. Hani emsalleri yok şu an. Artı dokuzu on dört won'a falan var, e, görmüştüm. Aynen artı dokuzu. Bunda yirmi ork falan var ama en azından şunu ben beş won alacağım. Bunu da dediğim gibi yedi won'a atacağım. Buradan iki won kar edersek güzel olur. Bakalım bunu alalım. Bir de aynı şekil bir tane savaşçı kaskı buldum. O da bayağı uygundu. Şöyle on beş rüzgar yirmi orku var bunun. Hani jotuncular idarelik falan alabilir. Bu da bayağı uygun geldi bana. Bunu da alacağım artı sekiz. E, çünkü bakıyorum mesela on beş rüzgar altı won'a var. Hani biz bunu dört won'a aldık. Bakıyorum böyle yedi won'a falan var. Hani on beş rüzgar on şeytan falan. Ben bunu aynı dediğim şekilde hani yedi won'a sekiz won'a da bunu satabiliriz. yirmi orku falan var diye. Ama ben bunu fazla abartmamak adına hani tamam biz karımız üzerine koyuyoruz ama alacak insana da çok şey olmasın. Hani ben bunu iki won karına da bunu da altı won'a pazara atmayı düşünüyorum. Şöyle hatta pazarımızı da açalım sizlerle beraber. Bir de benim, e, on üç tane yeni biliyorsunuz meleği çarı kasmıştık. Onu bir önceki videoda bahsetmiştim. Bunların içinde yanlış hatırlamıyorsam yüz doksan beş tane, yani her çarda on beşer tane arttırma var. Bunları da böyle bir efsunsuz item alıp artı dokuz şeklinde mesela bilezik olabilir, bir şey olabilir. Bunları beş efsun yapıp pazara da atabiliriz. Onlara da daha sonra bakarız. Şöyle deponun önüne kurmak istiyorum, yanına falan. Şöyle deponun yanına şuraya kuracağım. Burada mangalı seçiyorum. Benim mangal ve cehennem şeyim var. Buraya ne yazalım? YouTube'e yazabiliriz kabul ederse. Şöyle ismimizi yazalım. YouTube ismimizi yazalım. Zaten bu çarımız da aynı neredeyse. Şöyle bakalım. Buna altı won dedik dostlarım. Buna da yedi won dedik. Bunu beşe almıştık. Evet, buna da yedi won dedik. Bunları şöyle kuralım. Şöyle pazarımızı oluştur diyelim. Tekrar bakalım, kontrol edelim. Evet, bunlara baktık. Şimdi ben biraz daha item bakacağım. Bir şey bulursam tekrar kayda girerim dostlarım. İki tane ayakkabı buldum. Bunları hemen almak istiyorum. Bunların ikisi birbirinden görüp herhalde fiyatını aza atmış. Ben baktım. Hani diğer ayakkabılara falan da baktım. Böyle altın bezelilere falan. on kritikler ne ediyor diye. Şöyle bir tanesi iki yirmi iki. Bunu alacağım. Artı dokuz bunlar dostlarım. Şöyle ikincisi de iki otuz üç. Bunu da alacağım. Bunda on beş ok var. Ben ikisini de üç won atmayı düşündüm ama hani bunu dedim iki yetmiş beşe atsam bu sefer dedim piyasayı düşürmüş olmayayım. Çünkü bir tane üç won'a var. Ben birini üç won'a atacağım. Hatta şöyle kaskımız altı wonluk, e, dört won aldığımız on beş rüzgar savaşçı kaskımız da gitmiş. Bunu da üzerimize alalım. Şöyle şunu biraz aralarında fark olsun diye ne yapalım? Şöyle üç on üçe atalım.
Şu öbür bunda on beş ok olduğu için bunu da direkt üç won'a pazarımıza sallayalım. Kalsın dostlarım. Bakalım item bulmaya devam edelim. Bir tane kaplan kalkanı buldum şöyle pazarda. sekiz kırk dokuz. Bunu alacağım. Sersemlik yirmi şeytan. Şöyle baktığımızda en yakın on won'a var. Şöyle bir tane zekalısı var. Hani şaman olmaz, sur olmaz. Ninja falan savaşçı belki bunu alır. Yani on won'a falan ben tabi atmayacağım ama bunu sekiz buçuk won'a alalım. dokuz buçuğa atalım. Buradan bir won ekmek yer gibiyiz. Şöyle alalım bunu da sekiz buçuğa. Bunu aynı şekilde aldığım gibi dokuz kırk dokuza atacağım. Bir won kar etsek buradan yeter dostlarım. Önden bizimki gider. Güzel olur. Bunu da pazarımıza attık. Hemen kayda girmek istedim. Bir tane artı sekiz sura kaskını arkadaş on beş ateş iki won'a atmış. Bunu hemen alalım hiç bekletmeden, kimse almadan. Şöyle göstereyim. En yakın dört kırk dörtte gördüm. Bakıyorum şöyle başka var mı? Yani bunda altı yedi ekli. beş won'a falan var. Biz bunu dört won'a atarız. Ee, çok bakayım bunda absorbe var. Bunda ne var? Ee, C üretimi, İ üretimi, ork falan var. Yani dörde mi atsak, piyasayı mı düşürmesek bilemedim. Ya biz bunu dört won'a atalım. Sanki dört kırk dört atarsak o beş won'luk gider gibi. Bunu da dört won'a atalım dediğim gibi. Buradan iki won kâr ederiz dostlarım. Gider bu. Güzel oldu. Bunu da en azından piyasa altı güzel yakaladık. Bir de yüzlü kasklara bakmaya devam ederken şöyle on beş ateş artı sekiz Lycan kaskı var. Bunu alıp almama konusunda çok çelişkide kaldım ama şöyle bakıyoruz. Ee, yani artı sekizleri biliyorsunuz, Lycan itemleri çok piyasada yok. Belki satılması biraz uzun sürebilir ama en azından bu bayağı bir kar bırakır. Bunu dört won'a alalım. Şöyle baktığımda dokuz won'a falan var. Hani bunda altı yedisi falan dekli. Biz bunu sekiz won'a pazara atalım. sekiz won'a kalsın bu pazarda. Hani satılması biraz uzun sürebilir ama en azından bir dört won falan kar edebiliriz. Yani en kötü bunun Lycan itemi fazla pazarda olmadığı için yani en kötü altı yediden çok rahat satarız. Belki teklif gelir. Biz bunu bir sekiz won'a dediğim gibi atalım pazara. Kalsın dostlarım. Bu da güzel oldu. Güzel yakaladık bunu. Bakalım altmış levellik kasklara bakacağım şimdi. Belki bir şey bulursam tekrar kayda girerim. Bir tane korku maskesi var pazarda üç buçuk won'a. on beş şimşek on şeytan. En yakın, e, korku maskesi on beş şimşek on şeytan altı won. Hatta on beş şimşek yirmi şeytanlarda on won'dan başlıyor. Ben bunu alacağım. Bunda bir de sekiz saldırısı var. Güzel item. Hani bunu üç buçuk böyle altı won'a da atabilirim ama sanki altı won'a attığımda çok var pazarda. Hani belki sekiz saldırısı var gider falan ama ben bunu çok abartmayacağım. Şöyle beş won yirmi beş M atacağım. Buradan aşağı yukarı bunu üç buçuk won aldık. bir won, ee, aşağı yukarı bir won yetmiş beş M gibi herhalde bir kar yapıyor yanlış hesaplamadıysam. Yeter, bunu fazla da abartmayalım. E, çünkü bu biraz piyasa dönmesi için, hani elimizdeki paranın dönmesi için çok da abartmamamız lazım fiyatları. En azından biz buradan iki won'a yakın bir kar edelim. Güzel olur. Bunu da aldık. Dostlarım şöyle bir tane orak var artı altı, otuz altı ortalama iki delici. Şöyle yedi won'a otuz beş ortalama var. E, otuz beş ortalama yine sekiz won'a var. Ben bunu, e, yedi won'a atacağım. Bunların içinde en iyisi bizimki olur. Bu gider. Buradan bir iki won kar ederiz. Birkaç gündür bakıyorum, hatta bunlar dokuz on won'lara bile satılıyor.
Biliyorsunuz savaşçıda e, artı altı orakla yani bayağı hasar alınabiliyor. Bir de korku maskesi almıştık en son. Onu satmışız. O parayı da üzerimize çekelim. Bunu da böyle yedi won'a pazarımıza atalım. Dostlarım pazarda şöyle bir kask var. Biliyorsunuz ilk başlarda ilk aldığımız iki itemin arasından birinden biri ninja kaskı, biri de savaşçı kaskıydı. on beş rüzgar yirmi ork. Aynısını dört won aldım. altı won'a üç dört saat içinde sattım. Ben bunu yine alacağım. Bakıyorum zaten pazarda başka yok. Hani on beş rüzgar bir bu var. Ya aslında yedi won falan da eder bu. Yerine göre edebilir ama olsun, ben bunu altı won atacağım. Buradan bir buçuk won kar ederiz. Şunu alalım. Bir de pazarımızda biraz satış olmuş. Ee, burada bir tahta ayakkabımız vardı. Burada da bir dört wonluk bir şeyimiz vardı. Tam hatırlamıyorum ne gitti. Bunu üstümüze alalım. Bunu da tekrar atalım pazara. Şöyle altı won'dan görüyorsunuz, aynısını altı won'dan satmıştım dostlarım. Pazarımızı kuralım. Bakalım, gezmeye devam edelim. Bir tane paraya ihtiyacı olan bir arkadaş üç won'a artı altı orak atmış, dört taşlı. beş de delicisi var. Biz bunu alalım. Bunu kaça atalım? Hani beş won'a da atsak gider ama hani bizimkiyle altı won'a atalım bunu ya. Şu an pazarda yok. Belki gider, en azından beş delicisi var. Bunu da pazarımıza altı won'a sallayalım. Şunu şöyle yukarıya çıkartalım. Şuraya yanına altı won'a atalım. Yani bu da gider en kötü ya da beş won'dan gider. iki, iki buçuk won, üç won kar bırakabilir dostlarım. Bunu da aldık. Bir tane zehir kılıcı var. otuz dört ortalama, on karanlığın gücü. Bunu alıyorum sekiz won'a. Bunu on won'a pazara atacağım. Bu on won'a da çok hızlı gider. Olsun, elimizdeki para dönsün. Yani iki won karını atalım bunu pazara. Zaten bunun elementi nereden baksanız yedi sekiz won ediyor arkadaşlar. Yani zehir yanında bedavaya geliyor. O yüzden bunu alırlar. Biz bunu on won'a atalım. Şöyle pazarımızda kalsın. Bir de bir tane Zodiac çanı var. A, e, zaten pazarda fazla Zodiac çanı da yok artı sıfır olarak falan. Yani bunu zaten ortalaması bile bir iki won edebilir. Hani bu dört won'a hem taşlı hem şeyli. Bunu alalım. Bunu bir gün bir şaman alır. Belki nemere kesecek arkadaşlar bile şamanla takmak için alabilir. Çünkü artı dokuz orkide çanla nereden baksanız aynı S T L'yi veriyor. Yani ama onlar daha pahalı. dokuz on won, on iki won aralığında. Biz bunu alalım. Çok abartmayalım. Hani her zaman satılacak bir item değil. Biz bunu altı won'a atalım. Buradan da bir iki won kar etmeye çalışalım. Bakalım bunu da altı won'a koyalım, pazarımıza kalsın. Dostlarım şimdi bir item alacağım. Aslında riskli bir item görünebilir ama hani on bir won'a en kötü satarız bunu. Hani en kötü bir, bir won kar edelim diyece-, şeye zarar edelim diyeceğim ama şöyle bir şey var, hiç artı sekiz ateşli kask yok pazarda, savaşçı kaskı. Biliyorsunuz yeni server açıldığı için de kimse böyle hani efsun atmak falan, e, biraz oyuncu düştü Ruby'de. Ben bunu on bir won alacağım. Zaten şöyle baktığımda en yakın on beş ateş burada var. Adam on iki won atmış artı sekizini. E bu on bir won atmış artı dokuz. E bakıyorum boşlar zaten dokuz won. Şöyle bakıyorum biraz daha bakayım on üç ona falan var mı dokuzlarda? Şöyle on beş ateş var mı? Hiç yok yani dostlarım. Şöyle baktığınızda bir tek artı sekiz var pazarda. Onun haricinde hiç yok. Biz bunu alalım. on üç won'a pazara sallayalım.
Bunu alırlar. Razador yapacak biri falan alır bunu. Şöyle yanlışını almayalım. on beş ateş. Saldırı hızı falan da var böyle yalancıktan. Bunu on bir won alıyorum. Bunu iki won karına pazara atacağım. Ya büyük ihtimal gider diye düşünüyorum. En kötü aldığımız fiyata satarız. Ya böyle on üç won'a da bunu atalım pazara. Kalsın dostlarım. Bir de son olarak şöyle paramızı bitirelim. Çok güzel bir item buldum. Bunu yirmi won'a gerçekten çok ucuz atmış. on beş şimşek, hani anahtara giden olabilir, zodyak yapan olabilir. Ne bileyim boss katında falan hani, e, dragon falan takıyorlar. Yani bunu otuz beş won bayağı ucuz. Zaten bunların art dokuzu hani S T R'sizleri, boşları bile şimşek yok üstünde. Hani görüyorsunuz üstte şimşek olmadığı halde yani şunun sadece otuz beş S T R'sini çıksak bile bu rahat bir şekilde yirmi won eder. altı yedisi olmasa bile. on beş şimşek sadece art dokuz dragon olduğu için. Biz bunu alalım. Ben bunu, e, otuz beş won'a pazara atacağım zaten. Şu an baktığımda pazarda yok. Hani böyle bakıyorum. Yani en yakın on beş şimşek var mesela. Hani düşükte falan var. yirmi üç won'a falan atmış. Hani biz bunu bir otuz beş won'a atalım. Bu gider diye düşünüyorum. En kötü teklif alırız. Ya da otuz won'a mı atsak diye böyle bakıyorum bir. Hani pazarda olmadığı için şöyle elli S T R var. Adam da buna para vermez bu kadar bence. Ne yapalım şimdi bilemedim ben bunu. Ee, otuz üç won'a pazara atalım o zaman. Ne otuz beş ne şey. Şöyle otuz üç won'a pazara atalım dostlarım, bunu da kalsın. Ee, bir de dostlarım bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Şöyle, e, bayağıdır YouTube'da yoktuk. Bana destek olmak amacıyla böyle kanalımız biraz daha öne çıkması amacıyla kanala abone olup, e, hala abone değilseniz bir de bu videoyu beğeni bırakırsanız çok sevinirim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.